Herkese merhaba dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün size eFootball'da en iyi diziliş ne yapılır onu göstereceğim. Bu dizilişimiz 4-2-3-1 dizilişi. Şöyle size dizilişi göstereyim hemen.
Buradan girdiğiniz zaman hemen şurada 4-2-3-1 dizilişi. Bu diziliş yaptığınız zaman kadronuz hem hücum anlamında hem de defans anlamında çok daha iyi oluyor.
Burada yapmanız gereken, eğer rakip çok hücumcuysa göbeği defansife çekebilirsiniz ama değilse de bir defansif bir göbekle oynayabilirsiniz.
Diğer önemli olan şey tabii ki de defansifinizin ön libero olması. Ön libero olduğu zaman çok sağlam savunma yapabiliyor. Bir diğer oyuncu ise ofansif orta sahanızın yaratıcı oyun kurucu olması. Bu hücuma çıktığınız zaman kadronuzu çok iyi etkiliyor. Forvetinizin de fırsatçı golcü olması gerekiyor. Fırsatçı golcü olduğu zaman araya kaçıyor. De kanatlarınızdan bir tanesinin boşluk kollayan oyuncu olması. Bu olduğu zaman hücuma çıktığınız zaman çok daha iyi ataklar yapabiliyorsunuz ve genelde oyuncularınız araya kaçıyor. Eğer ki klasman kasıyorsanız bu diziliş sizin işinize çok iyi yarayacak. Savunma yaptığınız zaman 7'li savunma, hücuma çıktığınız zaman ise 5 oyuncunuz hücuma çıkıyor. Bir diğer önemli konu ise yedeklerinizden forvetinizin fırsatçı golcü olması. Mbappe klasik herkeste var. Bir diğer önemli olan şey kanatlarınızın gezici kanat olması. İkinci yarı işinize çok iyi yarıyor. Ve ekstradan bir tane boşluk kollayan orta sahanızın olması da sizin işinize yarayacaktır. Ve tabii ki de ön libero'da yedekten bir tane oyuncunuzun olması yine işinize yarayacaktır. Şimdi ise size bu kadroyla maça çıktığınız zaman nasıl olacağını göstereceğim. Santra'ya başladığınız zaman bu taktiği yapabilirsiniz.